Tabii zeytin ve zeytinyağı biliyorsunuz insan beslenmesinin ayrılmaz bir parçası. Yani sadece kahvaltılarda kullandığımız bir ürün olarak bakmamak lazım zeytine. Çünkü içerdiği vitaminler, mineraller açısından son derece faydalı. Zeytinyağını biz biraz daha farklı bir kategoriye koyuyoruz burada. Çünkü zeytinyağının biliyorsunuz kalp ve damar hastalıklarına olan katkısı çok büyük. Yani önlenmesi konusundaki katkısı çok büyük. Sofralık zeytin çeşitleri içerisine bakarsak gerçekten et kalınlığı olarak, ince çekirdeği olarak, hani yemek keyfi olarak düşündüğünüzde gerçekten kaliteli bir zeytin. Hani dünyanın en kalitesi derken şöyle ayrıştırmayalım diyorum. Çünkü Avrupa, ben dünya genelinden bakıyorum.
Benim gözümde öyle.
Avrupa'ya bakarsanız mesela onlar için kaliteli zeytin dediğiniz şey yeşil zeytindir. Yeşil, az tuzlu, düz yüzeyi olandır. Ama Türkiye için konuşursak, evet, Türkiye için gerçekten çok kaliteli bir zeytin.
Sorun nedir Gemlik zeytininde?
Şimdi Gemlik zeytinde çok ciddi bir problem var. O da şu, şimdi Gemlik zeytin çok önemli yöresel ürünlerden bir tanesi ama herkes o kadar çok kullandı ki bu yöresel ürünün adını artık ürünü farksızlaştırdılar. Bu ne demek? Şimdi mesela Adana kebabı. Herkes biliyor değil mi Adana kebabını? Herkes severek yiyor. Adana kebabını herkes yapıyor ama orijinal bir Adana kebabını sadece Adana'da belli yerlerde yersiniz. Bunun kriterleri, koşulları vardır değil mi? Bu buna benziyor. Ya da Ayvalık zeytinyağı, Körfez zeytinyağları. Bunlar özellikli ürünlerdir ama siz sürekli her güzel zeytinyağını Ayvalık zeytinyağı diye çıkarsanız, her güzel zeytine, sofralık zeytine, Gemlik zeytini diye çıkarsanız o ürünü farksızlaştırmaya başlarsınız. Gemlik zeytini gerçekten güzel bir zeytin, lezzetli bir zeytin, kaliteli bir zeytin. Bunda hemfikiriz. Ama siz her yerde üretilen Gemlik zeytini, Gemlik zeytini, yani her yerde üretilen siyah zeytine Gemlik zeytini diye çıkarsanız Gemlik'in bir özelliği kalmaz. Gemlik'i Gemlik yapan bu bölgenin iklimidir, toprağıdır, suyudur, havasıdır. Yani siz sadece bir fidanı aldınız, herhangi bir yerde o fidanı diktiniz diye. Oradan elde ettiğiniz zeytinin aynı kalitede, aynı yeme güzelliğinde olmasını beklemezsiniz. Yöresel ürünlerin özelliği budur zaten. Yöresel ürün dediğiniz şey güzelliğini, tadını, lezzetini bulunduğu yörenin özel koşullarından alır.
Şimdi zaten coğrafi işaret kavramı da buradan çıkmıştır. Yöresel ürünleri korumak için. Ne zaman ki bir ürün ünlense onun ününden yararlanmak isteyen bütün tüccarlar onun ismini kullanmaya başlar. Ve zamanla siz yediğiniz ürünün gerçek orijinal bir yöresel ürün mü olduğunu yoksa sıradan bir ürün mü olduğunu ayırt edememeye başlarsınız. Asıl problem de burada ortaya çıkar. Zaten Gemlik zeytininde en büyük problemi burada. Yani Akhisar'da üretilsin, Hatay'da üretilsin, Adana'da, Mut'ta, Mersin'de artık nerede üretilirse üretilsin. Sırf Gemlik fidanı kullanıldığı diye Gemlik zeytini adıyla satışa sunuluyor. Bu çok yanlış. Gemlik zeytinin adı yöresel bir addır. Yöresel bir üründür ve 555 sayılı kanun hükmünde kararname doğrultusunda coğrafi işaretlerle korunmaktadır. Normalde yasal olarak bu coğrafyanın yani tescilde belirtilen coğrafyanın dışında herhangi bir yerde üretilmiş bir ürünün Gemlik zeytini adı altında satılmaması gerekir. Yani burada gerçekten en büyük problem sizin ürünü farksızlaştırıyor olmanızdır. Tüketici olarak, tüccar olarak. Neler yaptık? Şimdi aslında 10 yıldır coğrafi işaret alınmış durumda ama ben öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Coğrafi işaretini bunu aslında tüketicilere bir anlatmak lazım. Şöyle bir örnek vereyim. Herhangi bir ürün ünlendiği zaman, biraz evvel söylemiştim. Mesela Gemlik zeytini Gemlik'te ünlenmiş durumda. Ünlendiği zaman ve ünü de sınırları aştığı zaman herkes bu isimden faydalanarak ürününü pahalıya satmaya çalışıyor, değil mi? Coğrafi işaret her şeyden evvel bunu koruyor. Diyor ki Gemlik zeytini Gemlik bölgesinin ürünü ise ben bunu tescil ederim diyor. Ha, tescil dediğiniz şey de iki şekilde oluyor. Bu da şu. Menşe adı vardır, mahreç adı vardır. İki tane şey vardır, tescil şekli vardır coğrafi işarette. Mahreç adında siz ürünü belirtmiş olduğunuz coğrafi sınırların dışında da yapma hakkına sahipsinizdir. Şimdi üç tane düzey tanımlarız biz. Üretim, işleme ve paketleme. Mahreç adında bunların herhangi bir tanesi sadece coğrafi sınırların içinde olması yeterlidir. Biraz evvel Adana kebabı örneği vermiştim hatırlarsınız. Mesela Adana kebabı mahreçtir. Yani siz üretimi tanımladığınız zaman onu Bursa'da da usulüne uygun yaptığınızda geçerli olabilir. Ama bir Gemlik zeytini menşedir. Bu ne demek? Zeytin ham olarak Gemlik, İznik, Mudanya, Orhan Gazi bu coğrafyada üretilecek. Çiğ olarak hamdan. Daha sonra burada işlenecek, yani salamura edilecek, tuzlanacak ve burada paketlenecek demektir. Siz ancak bu üç koşulu bu bölgede gerçekleştirirseniz dışarıya çıktığınızda başka, yani bu alanın dışına çıktığınızda Bu koşulları yerine getirmediğiniz takdirde Gemlik zeytini ibaresini kullanmamanız lazım. Peki bunu tüketici biliyor mu? Bunu tüketici maalesef bilmiyor. Avrupa Birliği'nde mesela çok yaygın bir çalışma var bu konuda. Coğrafi işaretler konusunda çok geniş çaplı tanıtım çalışmaları yapıyorlar. Yalnız orada bir fark var. Coğrafi işareti almış ürün demek, orijinal ürün demek. Yani siz gerçekten orijinal yöresel bir ürünü yiyorsunuz demek. Onlar bir logo kullanıyorlar. Bütün Avrupa Birliği'nde ortak bir logo var. İki tane logoları var. Biri mahreci, bir tanesi menşeyi gösteriyor. İkisi de benzer logolar. Tüketici gidiyor, raftan bir ambalajı aldığında üzerinde o logoyu gördüğünde diyor ki ben orijinal ürünü yiyorum. Mesela Roquefort peyniri. Roquefort peyniri orijinal bölgesinde eğer yapılıyorsa, orijinal ürünse üzerinde logosu var. Tüketici gidiyor, güvenli alıyor. Ha, aldığım ürün gerçekten orijinal bir Roquefort diyor. Ve buna daha fazla para ödüyorlar. Onu da söyleyeyim. Yani coğrafi işaretli ürünlerin bedeli de, satış fiyatları da daha yüksek. Şimdi Türkiye'de ayırt edicilik yok. Yani bir tüketici, herhangi bir tüketici üzerinde Gemlik yazan herhangi bir zeytinin nereden geldiğini, nerede üretildiğini, nerede işlenip paketlendiğini bilemez. Ha, biz ne yapalım dedik? Biz de aynı Avrupa Birliği'ndeki gibi bir ayırt edicilik yapalım dedik. Ve bir logo geliştirdik. Taklit edilemesin diye de bir hologram yaptık üzerinde. Gemlik zeytini olacak. Bundan sonra üreticileri de kayıt altına aldık. Gemlik bölgesinin, yani Gemlik bu coğrafya dediğim şeyin içine İznik, Orhangazi, Mudanya ve Gemlik'in kendisi giriyor. Buradaki tüm üreticileri kayıt altına aldık. Buradan çıkan ürünler ambalajlandığı zaman ambalajın üstünde bundan sonra şu şeyler olacak. Bu etiketler olacak. Bu etiketlerin üstünde hologram var. Altında işte bizim takip etmemiz kolaylaştıran, izlenebilirliği kolaylaştıran bir kare kod var. Bunun altında da gramajı, ürünün gramajı belirlenecek. Bu ne demek olacak? Herhangi bir üretici ürününü bu alandan üretip de işleyip ambalajladığında bu etiketi ambalajın üstüne koyabilecek ve biz bunları tüketiciye tanıtacağız. Yakında tanıtma çalışmalarımız başlayacak. Tüketici de artık bir zeytini alırken gerçekten orijinal yöresel bir ürünü aldığına emin olacak. Yani bu şekilde ne orijinal ürünün üreticisi zarar görsün ne de tüketici aldatılsın. Mesela benzer çalışma Tariş'te var. Körfez zeytinyağları için yaptılar yanılmıyorsam. Ayvalık zeytininde benzer çalışma var. Ezine peyniri için benzer çalışma yaptılar. Artık tabii ki bölgeler kendi yöresel ürünlerini korumaya çalışıyorlar. Artık tüketiciyi de korumak lazım. Yani ben eğer yüksek bedelli, orijinal, yöresel bir ürün, daha lezzetli bir ürün almak istiyorsam aldığım ürünün gerçekten o ürün olduğuna emin olmalıyım ve bu da bize bunun o ürün olduğunun bir garantisini veriyor. Yani bu bence en önemli çalışmalardan bir tanesi. Ayırt edicilik. Şimdi tabii bu coğrafi işaretle ilgili çalışmalarda iki uç çok önemlidir. Bir üretici, bir de tüketici.
Şimdi tüccar arada kalır. Aslında hemen hemen tüccar ve satış noktaları, perakendeciler en büyük kârı alır bu işten. Aslına bakarsanız en büyük zarar da üreticiyle tüketici görür. Niye? Üretici elinden 1 liraya çıkartır, tüketici 10 liraya alır. Arada tüccar grubu vardır, perakendeci grubu vardır, çok geniş bir kitle vardır. Yani 1 lirayla 10 lira arasındaki para oraya gider. Şimdi buradan her iki tarafta karlı çıkmaz. Aslında bu coğrafi işaret olayı bir yönde hem üreticiyi koruyan hem de tüketiciyi koruyan bir şeydir. O da şöyle, tabii aradaki kar marjını almaz. Orası kesin ama en azından yanıltılmayı önler. Üreticiye faydası nedir? Eğer sizin ürününüz coğrafi işaret sayesinde aranan bir ürün haline gelirse, tüccarlar size bu ürün için daha fazla bedel ödemeye hazır olurlar. Tüketiciler de illa ellerinden bir 9 lira, 8 lira, 10 lira para çıkacaksa hiç olmazsa doğru ürünü yemiş olurlar. Bu son derece önemlidir. Siz eğer bu şekilde piyasayı doğru ürüne yönlendirirseniz bu ürünün üreticisi de daha fazla kazanmaya başlar. Tüketici de yanıltılmamış olur. Bu son derece önemlidir. Ama burada hem üreticinin hem de tüketicinin duyarlılığı son derece önemlidir. Yani her iki grupta bu konuya sahip çıkmazsa bu sistemin işlerliği olmayacaktır. Her şeyden önemlisi tüketicinin bilinçli olmasıdır. Yani tüketici bir gemlik zeytini alacakken lütfen üstündeki logoya baksın. Var mı yok mu buna baksın ve eğer logolu bir ürün varsa onu tercih etsin. Çünkü bu aynı zamanda milli değerleri de korumakla eş anlamlı. Yoksa yakında bütün milli ürünlerimiz farksızlaşacak. Mesela biliyorsunuz baklavaya Yunanlar sahip çıkmaya çalışıyor. Türk lokumuna İngilizler sahip çıkmaya çalışıyor. Biz de her şeye öncelikle kendi bölgemizdeki ürünlere sahip çıkmakla başlamalıyız diye düşünüyorum.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Köy belleğine şiirsel bir yolculuk. Adem Birinci ile Milletin Efendisi. Adem Birinci ve ekibi tarım ile yatıp tarım ile uyanıyor. Çünkü biliyorlar ki bu ülke için tarım sanılandan çok daha önemli. Milli ekonominin temeli tarım ve hayvancılığa dair konuşulmayanlar her hafta Türkiye'nin beyaz ekranında. Köy belleğine şiirsel bir yolculuk. Adem Birinci ile Milletin Efendisi.